Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben MLP Honey Rays TV kanalından Honey Lemon. Bugün sizlere bir video çekiyorum. Evet, şu an dışarıdayım, farklı bir yerdeyim arkadaşlar. Odamda, rafımda değilim. Hatta şöyle göstereyim size. Arkadaşlar ben babaannemin yazlığına geldim tatile. Ve size burada bir video çekmek istedim. Umarım güzel olur. Yani canım sıkıldı ve dedim ki bir video çekeyim. Zaten siz de benden video bekliyordunuz. O yüzden hani güzel olur diye düşündüm. O şekilde. Yanımda arkadaşlar bu şekilde minişlerim var. Bu videomuzda tatilde yanıma aldığım minişlerime bakacağız. Hangi minişleri almışım. Ve böyle hani sohbet tarzında bir video olacak. Bu arada arkada şu an çekirge ciyaklıyor yani. Rüzgar sesi falan da gelir bu arada. <laughs> Çünkü dışarıda olduğum için yani kusura bakmayın bu seslerden ötürü. Şu an çok cırlamaya başladı. Bu kadar cırlamıyordu daha demin. Evet, o şekilde çekirge cırlaması eşliğinde bir video <laughs> olacak. Yani o şekilde sohbet ederiz falan diye düşündüm. Öyle arkadaşlar. İşte şu an havuz kenarına geldim. Yani şu an kimse yok bir de. <laughs> Video çekmek için uygun. Yani insanlar olsa da bir şey olmaz ama gene hani hem rahatsızlık vermemek açısından hem de bir tık utanıyorum o yüzden. Neyse o şekildeydim diyeceklerim. O zaman hadi başlayalım. Bakalım ne getirmişim. Tadam. Böyle bir kutu minişim var. Ben hep arkadaşlar oyuncaklarımı yanıma alırım. Çünkü benim duygusal desteğim oyuncaklarımdır. Ve hani nereye gidersem gideyim yanıma en az hani bir tane böyle bir şey alırım yani. Yazlı arkadaşlar, babaannemin yazlığına şu an. Pony ve minişlerimi getirdim. Aslında eskiden bebek falan da getiriyorum ama bebeklerimi almadım bu sefer. Sadece pony ve minişlerimi aldım çünkü bilmiyorum. Bir tık bunları aslında son dakika toparladım. Mesela geçen yıl bir video çekmiştim hatırlarsanız. Tatile götüreceğim minişlerimi paketliyorum diye. Gene öyle bir video çekmek istiyordum aslında ama yani bir tık bilmiyorum son dakikaya kaldı bu iş. O yüzden hemen böyle raftan topladım aldım. Pony ve minişlerimi aldım sadece. Neyse çok konuştum. Minişlerim bu şekilde. Ponilerimi göstermeyeceğim bu videoda. Çünkü bir miniş videosu şu an bu. <laughs> Bu şekilde şu anda şezlongda oturuyorum. Şu an gerçekten video o kadar garip ki yani. Neyse bu videoyu izler misiniz bilmiyorum. <laughs> Ama bence güzel olur yani. Farklı bir yerde farklı bir içerik. <laughs> Kendi içeriğimi yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Öncelikle bakın kolimi aldım. Bir sürü G7 miniş aldım arkadaşlar bu arada. Ha bir de oyuncaklarımı yanıma almamın bir diğer sebebi ise arkadaşlar ben fotoğrafçılık yapıyorum bildiğiniz üzere. Instagram sayfam var, MLP Honey Rays TV. Takip ederseniz çok sevinirim bu arada. Orada da fotoğraflarımı paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Çektiğim fotoğraflara yani miniş ponilerimle direkt bütün oyuncak koleksiyonumun fotoğrafını çekiyorum, fotoğraflıyorum. Fotoğraflamak gerçekten çok eğlenceli bir şey bu arada. Ben aşırı seviyorum. Öyle yani. <laughs> Evet, böyle koli minişimiz G7'dan. Çok güzel. Evet, hatırlarsanız açılım videosunda şurasındaki şeyden dolayı, çizikten ötürü Yani ezilmişlikten ötürü daha doğrusu bayağı üzülmüştük. Ama ben onu bu şekilde kabul ediyorum, yani sıkıntı yok. Zaten çok da belli olmuyor yani. Evet, koli minişimi aldım. Bununla fotoğraf çektim mi? Çektim. Aynen, bununla çektim. Çoğuyla çektim bu arada. Zaten yani işte bir hafta 10 gün sonra falan döneceğiz herhalde. O şekilde. Ben ne zaman geldim? Hatırlamıyorum ama yani bir hafta mı 10 gün mü oldu yani galiba. Arkadaşlar sanırım 18 Temmuz'da geldim. Evet, 18 Temmuz'da geldim buraya. Ondan sonra
Ondan sonracıma.
sosis köpeğimiz. Buna da fotoğraf çektim. Bu şekilde. Sosis köpeği çok seviyorum ya. Bence aşırı güzel gerçekten. Çok güzel değil mi? Ve ona bu miniş kolyesini taktım sarı ve bence gerçekten bu minişe aşırı yakıştı yani. Çok güzel arkadaşlar, bakın. Burada tırnaklarım birazcık çıktı. Burada sürekli deniz havuza girdiğim için aslında yeniliyorum sürekli ama yani iki gün diyorum yani bir güne falan soyuluyor hemen. Hemen soyuluyor. Ondan sonracığımıza. Ondan sonracığımıza yalnız. <laughs> Köpek minişim var. Köpek miniş de çok tatlı arkadaşlar. Bu kalıp Dalmaçya kalıbı olarak geçiyor. Dalmatian mold diye geçiyor. Dalmaçyalı bir şekilde çok tatlı ama tabii bu Dalmaçyalı değil de kalıp öyle geçiyor yani. Bu minişi de çok seviyorum ya. Yani renk uyumu falan çok güzel. Bir de arkadaşlar babaannemin evinde, işte babaannemin yazlığında kalıyoruz dediğim gibi. Orada böyle komodimini diziyorum, minişlerimi. Böyle yatarken hep bakıyorum. Çok tatlı oldular yani. Bu da böyle bana bakıyor hep. Çok güzel bir miniş. Ya minişler çok tatlı arkadaşlar ya. Ya mesela miniş almayan insanlar nasıl almıyor? Nasıl minişler olmadan yaşıyorlar bilmiyorum. Bazen bunu düşünüyorum. O zaman ilk önce G7'ları bitirelim. Öyle gidelim. Ben de minişimizi aldım. Bunların henüz fotoğraf çekmedim. Çekmem lazım. Kesinlikle çekmem lazım. Ama bu arada bu minişimle de çekmedim. Bunlarla da çekerim ya. Çok güzel bir panda miniş. Bence en güzel panda bu bu arada. Şu ana kadar çıkan bu 3 serinin pandasından en beğendiğim benim bu oldu. Çünkü bayağı güzel yani. Ojemle uyumlu bakın. Bir şey söyleyeceğim. Ojemi çıkarmadan bu şekilde böyle elimde falan ojemi hafif gösterip şöyle fotoğraf çekmem lazım. Bence aşırı güzel olur. Evet, bunu geçelim. Sonra genelde burada arkadaşlar mesela bir sene önceki videomda, yani geçen seneki videomda aksesuarlar ayrı paketlemiştim ama bunda işte bir tık aceleye geldiği için hepsini attım <laughs> böyle aksesuarlarla falan karışık o yüzden. Ama gene ekstra aksesuarlar aldım. Yiyecek, içecek böyle aksesuarlarını aldım ama hani böyle taktığım aksesuarları bu sefer çıkaramadım. Ama herhalde bir şey olmaz yani. Bir şey olacağını sanmam yani, ne olacak. Bu şekilde Cocker Spaniel'ımız. Bu sefer koli demedim. Sürekli koli diyesim geliyor ya. Bilen bilir. <laughs> Bu şekilde çok güzel. Bu miniş ad önerileri bekliyorum çünkü bir ad bulamadım.
Evet. Mesela bu minişe ad buldum. Honey Lemon adım. Yani ballı limon gibi bir şey oluyor Türkçesi. Bu minişe de bir ad istiyorum arkadaşlar. Yazarsanız çok sevinirim. Bir şekilde çok güzel bir miniş. Sonracıma başka kim kaldı? Karınca minişim kaldı. Aa, bu arada bununla da fotoğraf çekmedim. Aynen pandayla da çekmedim dedim zaten. Ve bu karınca minişimle de fotoğraf çekemedim ama çekeceğim kesinlikle. Bu karınca minişi çok seviyorum bu arada. Açtıktan sonra çok çok daha hatta ilgimi çekti ve bilmiyorum sürekli elimde gezdiriyorum yani. Çok tatlı karınca bir de. Bu böyle hani şey çok güzel dizaynı ve motifleri falan çok hoşuma gidiyor. Çok güzel bir miniş arkadaşlar. Evet. Yine Cocker Spaniel minişimiz. Cocker Spaniel zaten aşırı güzel. Moru kim sevmez ki? Çok güzel bir miniş gene. Bu arkadaşla fotoğraf çektim mi? Bu arkadaşla da fotoğraf çekmedim. Fotoğraf çekmem gereken evet minişlerim var. Ama gene çoğuyla çektim diyebilirim. Sonra bakayım başka kaldı mı? Evet kalmış. Evet. Yeni şey kalıbın adını söyleyecektim. Scottish Fold arkadaşlar, unutup duruyorum. <laughs> Scottish Fold'umuz. Çok tatlı. Arkadaşlar bu arada 4. seri çıkmış. Yurt dışında gördünüz mü? Bence görmüşsünüzdür. Hatta benim böyle yorumlarıma yazmışsınız. Videolarımın yorumlarına yazmışsınız. Baktım yani. Bana sormuşsunuz işte hani Türkiye'ye daha geldi mi falan ya da ne zaman gelecek. Arkadaşlar daha gelmedi zaten. Hani raflarda olur zaten. Gelse görürdük. Ne zaman geleceği hakkında da bir fikrim yok. Ama gene bir tık böyle işte araştırıp şey yapıp eğer bir tarih varsa öğrenirim ama sanırım belli bir tarih yok. Ama şu an mesela yurt dışında mesela Amerika'da arkadaşlar Target'larda ve işte Walmart'larda satışta 4. seri bildiğiniz raflara gelmiş. Türkiye'ye gelmesi de herhalde hani bilmiyorum 3. seri kadar uzun sürer mi yoksa 2. seri gibi hızlı mı gelir onu bilmiyorum yani. Daha demin gözüme bu arada sinek geliyordu. <laughs> Onu bilmiyorum ama merak etmeyin gene gelir gelmez <laughs> vlog gelir zaten yani. Bir de beni takipte kalırsanız Instagram'da gelişmeleri orada paylaşıyorum. Bu arada arkadaşlar çok konuştum biliyorum ama şey demem lazım. Çekiliş yapacağım. Instagram'da lütfen 2800 takipçim var şu an. 3000 olunca miniş çekilişi yapacağım. Size miniş hediye etmek istiyorum. O yüzden lütfen hızlı bir şekilde 3000 olalım. Öyle yani. Takip ederseniz hani çok sevinirim. Evet neyse. Scottish Fold'umuz. Miniş de çok tatlı. Bunda da fotoğraf çekemedim. Çekmem lazım. Evet şu anda şansıma gerçekten inşaat başladı. Yani hayattaki şansıma. Ama herhalde kısa bir şey olur. Evet bu ses klasik. Şu sesi yazın duymak çok şey değil mi, nostaljik? Hep yazın bu sesle bir inşaat. Ya bu arada hani inşaat diyorum ama ne olduğunu bilmiyorum aslında. Belki de hani biri bir şey tamir ediyordur. Evinde bilmiyorum yani. Ama bu sesi yazın duymak çok klasik bence, bilmiyorum. Neyse ne diyorum ben. <laughs> Neyse arkadaşlar sohbet ediyoruz işte. Evet Scottish Fold'um elimde kaldı. Miniş çok tatlı ya. Tipine bakın şunun kafasına. Çok şirin. Okey devam edelim.
Evet, inek minişimiz. Buna da fotoğraf çekmedim. Bunun arkadaşlar şeyi bir fotoğraf çekmek istiyorum. Böyle çilek alıp işte böyle hani bir çilekleri bir böyle kaba koyup miniş böyle içine atıp o çileklerle birlikte hani bir fotoğraf çekmek istiyorum. Ya da hani çilekleri böyle dışarıda yanına koyup böyle çekebilirim. Hani miniş çilekler falan ya da böyle elime çilek alıp minişi de üstüne koyup öyle bir fotoğraf çekmek istiyorum. Yani siz anladığınız estetiği, vibe'ı. Öyle bir fotoğraf çekmek istiyorum. Bence çok güzel olur. Miniş de çok tatlı zaten. Yine ojemle bir tık uyumlu. Çok sevimli. Ay bu ses. Devam edelim. Aa, kaplumbağa minişimiz. Bunu da çekmedim. Kaplumbağa çok aptal. <laughs> Çok aptal. Bir dakika, şu ana kadarki bütün G7'ların hepsi şey bu arada değil mi? Aynen, hepsi 3. seri bu arada. Onu fark ettim. Hiç 2. seri ya da 1. seri almış mıyım? Almamışım arkadaşlar. Ama galiba bunu özellikle böyle yaptım. Çünkü onlarla yani 2. ve 1. serili fotoğraflarım var ya Instagram'da ve hani bu işleri yani gene açalı çok olma, yani gene oluyor tabii ki. 2-3, 2 ay, 1 ay oluyor. 3 ay oluyor mu bilmiyorum ama hani hevesimi alamadım daha henüz 3. seriyle ve şu an inanamıyorum yani yurt dışında 4. seri çıkmış. Çok hızlı gidiyoruz ama çok hoşuma gidiyor aynı zamanda. O yüzden bilerek böyle seçtim diye hatırlıyorum. Neyse devam. İşte kaplumbağa minişimiz. Buna nasıl bir fotoğraf çekebilirim? Buna da böyle üzüm falan <laughs> koyup yanına öyle bir şeyler yapabilirim. Bilmiyorum. Bu da çok cute. Soft renkleri var. Evet. Devam. Aa, tavşan minişimiz. Tavşanla da çekmedim. Tavşan minişimiz de bu şekilde. Çok tatlı. Ya bence bu ikisi bu arada aynı fotoğrafta olabilir. Bu ikisi bence gayet renk olarak uyumlular yani. Ve aynı fotoğrafta olabilir bu ikisi böyle çileklerle falan. Çok tatlı olur bence. Aa, hatta bu panda da olur. Bakın şöyle. Durun şöyle koyalım mesela. Aa, çok uyumlu değiller mi ama? Bence süper oldu. Ne diyorsunuz? Bu üçü böyle. Bir şeyler düşünebiliriz. Evet. Şimdi bunlar eskisi. Evet. Short hair'imiz kaldı sadece. Evet. G7 3. seriden favori minişim. Çok güzel bir short hair ya. Gerçekten çok güzel. Siyam kedisi. Bu küpeleri böyle taktım. Bence çok yakışıyor. Çok tatlı. Bununla evet post attım. Bununla çekmiştim. Evet. G7'larımız bitti sanırım. Ay arkadaşlar bu arada bacağıma ve kollarıma falan sinek konup duruyor. Şimdi o zaman short hair'imizden devam edelim. Buna da fotoğraf attım zaten giydirili. Giydirili. Bu şekilde. Bu zaten benim favori short hair'ım.
Çok güzel. Ya bu miniş gerçekten çok çok güzel ya. Yani en sevdiğim zaten minişler arasında direkt. G7 eski seri karışık. En sevdiğim minişler arasında en sevdiğim kedi minişim, en sevdiğim short hair minişim. Çok güzel miniş. Ve bu gözlük de miniş gözlüğü. Çok yakıştı buna. Yani gözlerinin falan uyumlu olduğu için çok yakıştı. Bakın çok güzel miniş. Ya çok miniş gerçekten çok güzel ya. Böyle bakmaya doyamadığım hani minişlerden yani. Çok güzel bir short hair. En güzel short hair bence bu yani bu arada. Evet, devam. Yine short hair'ıma büyülendim. Diğer short hair'imizden devam edelim. Buna da fotoğrafım var. Zaten bu ikisiyle birlikte atmıştım. Bu şekilde. Short hair'imi de çok seviyorum bu arada. Bu da aşırı güzel bir short hair. Bu short hair'in arkadaşlar gözleri çok güzel değil mi? Böyle çok Rarity vibe veriyor bana. Aşırı güzelmiş ve böyle onun da kıyafeti var ve böyle küpeleri var. Short hair'ları süslemek kadar güzel bir şey olamaz bence gerçekten. Çok yükseliyorum short hair'ları <laughs> süsleyince. O zaman kedilerden devam edelim. Sonra böyle bir Destiny Cat'im var. En son postum da bu kedi minişleydi arkadaşlar. Ay kolyesi şey oldu. Ay arkadaşlar Ankara'ya gideyimse şu kolye, kurdele yapımı çekeceğim. Söz veriyorum. Zaten çekeceğim dedim. Çekeceğim yani, merak etmeyin. Ay şeyini ayarlamaya çalışıyorum. Şekilde. Çok güzel bir kediymiş. Bu zaten benim en son aldığım Destiny Cat ve en son aldığım minişler arasında. En son aldığım eski seri minişler arasında. Çok güzel bir miniş. Yani çok soft, çok natural ve gözleri falan çok güzel. Ve bu kolye çok uyumlu oldu gözüyle. Kurdele taktım. Merak etmeyin, yapımı gelecek. Siz de böyle süsleyebileceksiniz minişlerinizi ve kolay yani yapması. Göstereceğim ben size. Çok güzel bir miniş. Evet. O zaman bakalım başka bonbon ketimiz var. Fotoğraf çekmedim daha henüz bununla da. Evet. Ay bir şey diyecektim, unuttum. Neyse aklıma gelince derim. Ya da gelmezse de artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Persian Cat'imi getirdim. Benim favori Persian Cat'im şu an. Renkleri yine çok saf. Ve bunun kafası müthiş bubble'lıyor. Ya peki böyle bir tık yüksekte gibi kafası falan. Çok güzel yaylanıyor. Çok seviyorum o yüzden. Ay şu an böyle bir serin esti. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Renkler çok güzel değil mi? Bununla fotoğraf çektim mi? Buna da çekmedim. Dur bir dakika, çektim mi? Çekmedim ya. Bu arada yalan söylemişim. Galiba çoğuyla çekmedik. Ama ben öyle çok çektim diye hatırlıyorum. Ama gerçi pony postlarım da var doğru. Ponylerimi de çektim. Sadece minişlerimi çekmedim. Öyle bir algıya düştük. Sosis köpeğimi göstereyim.
İlk postum, tatil postum bu sosis köpeğimleydi. Bu da bu şekilde, bunun yanından çıkan orijinal tasması. Bu sosis köpek de çok güzel. Benim en sevdiğim sosis köpek bu bu arada. Yani sahip olduklarımdan değil, direkt genelde en sevdiğim sosis köpek bu. Yani ve bunu aldığım için çok şanslıyım, aşırı şanslıyım. Çok güzel arkadaşlar. Gözlerine bakın. Evet, müthiş bir denizde böyle fotoğraf çekmiştim. Instagram'ımdan bakabilirsiniz. Neyse, bu kadar Instagram reklamı yapmayayım. <laughs> Hangisini göster? Ben de çok önemli sanki. Yani göstereyim işte. Şey yapıyorum, sıralamaya çalışıyorum. Pudul minişimi aldım. Pudul minişleri çok sevdiğimi biliyorsunuz ama bu sefer bir tane pudul almışım sadece. Bu benim için şaşırtıcı bir şey. Derken iki tane pudul aldığımı fark ediyorum. Bu da diğer pudulumuz. Hadi bunu da göstereyim. Bununla fotoğraf çektim mi? Bununla fotoğraf çektim aynen ama Instagram atmadım, TikTok'a atmıştım. Bu şekilde. Yine bir fotoğraf gelebilir bu ikisiyle ama. Çok güzel pudulmuş bu ya. Lila morlu böyle. Bu da çok güzel. Bunun renkleri çok soft. Çok eski bir miniş zaten. Çok güzel. Ya pudul minişleri çok seviyorum. Aşırı tatlı geliyorlar bana gerçekten. Ondan sonracıma arkadaşlar. Minişe bakar mısın? Ya bu miniş benim gerçekten en son aldığım minişlerden yine diyebilirim yani. Yani en son değil de. Yine en son aldığım eski serilerden biri. Ya bu miniş çok güzel ya. Aşırı güzel. Yani çok güzel. Bu minişe gerçekten aşığım. Çok tatlı. Aşırı tatlı değil mi? Ve çok böyle çok sevimli duruyor yani. Yerim ya. Evet. Bunu geçtik. Arkadaşlar domuz minişimi göstereyim. Bu domuz minişimi aldım. Benim 3 tane domuz minişim var ve bunu seçtim almak için. Bu benim çünkü en son aldığım domuz minişimdi ve bunda fotoğraf çekmem lazım kesinlikle. Ve çekeceğim. Renkleri çok güzel böyle. Kesinlikle erkek bir miniş arkadaşlar. Çünkü kirpikleri yok bakın. Bu şekilde. Çok tatlı. Bu arada buna da fotoğraf çekmemiştim. Çekeceğiz, çekeceğiz. Arkadaşlar bakın şöyle. Bu bir miniş aksesuarı değil bu arada. Şunu şöyle göstereyim. Miniş aksesuarı değil ama o kadar uydu ki bu kediyle. Yani bu şekilde bir fotoğraf kesin gelecek. Kesin çekeceğim çünkü çok tatlı. Şuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın, çok tatlı ya. Bir de tam oluyor yani. Hani boyut olarak falan. Aşırı güzel. Bir çimenlere koyacağım, direkt çekeceğim. Hani zaten direkt aşırı tatlı olacak minişten ötürü. Bu miniş arkadaşlar antika pazarında çok ucuz bir fiyata almıştım. 200 liraya almıştım sadece. Normalde bu minişlerin piyasası böyle dolapta falan arkadaşlar 800, 1000, 1200 falan yani küçük yavru kedi minişlere. Bence çok abartıyorlar. Aslında nadir minişler de değil ama işte maalesef piyasa o şekilde. Ve ben sadece 200 liraya aldım. Antika pazarında. Ayrancı Antika Pazarında Ankara'daki. Bu şekilde.
Evet, devam. Sincap minişim var. Sincap miniş benim favori sincap minişim. Gene 3 tane sincap minişim var. Bu benim favorim aralarında. Buna da kesinlikle çekeceğiz zaten. Çok soft renklere sahip bir miniş gene. Çok tatlı. Evet. Arkadaşlar bir de şöyle bir sepet aldım. Bu sepet neyin bilmiyorum. Öyle evde bulmuştum yani. Bir oyuncağım da şu an bilmiyorum, hatırlamıyorum. Buna böyle şey koyacağım ben. Kesinlikle bu Persian Cat'i koyacağım. Çünkü tam uyuyor ve böyle bir fotoğraf çekeceğim. Bence en çok Persian Cat'i oluyor ama ya da Persian Cat tam sığıyor. Hani bir tık kalıbı geniş olduğu için. Ya da şey yapacağım. Mesela ben bu tavşanı düşünmüştüm, renkleri falan. Soft uyumlu olur diye. Böyle iki tane miniş yan yana koyacağım. Fotoğraf çekeceğim. Mesela bu sincapla çok uyumlu olur. Arkadaşlar bakın. Bakın. <gasps> Ay çok tatlı oldu. Kesinlikle böyle çekmem lazım. Evet. Çekirgemiz ötmeye başladı. Her neyse. Ay, çok tatlı olmadı mı? Ama çok güzel oldu. Evet, böyle bir fotoğraf çekeceğim işte. Fotoğraf çok tatlı ya. Ya böyle hani minişlere olan şeyleri çok seviyorum. Yani minişleri böyle içine koyabildiğimiz böyle yatak olur, işte bu şekilde şeyler olur. Böyle şeylere bayılıyorum. O zaman minişlerimizi gösterelim. Tavşan miniş çok cute arkadaşlar. Çok tatlı. Ben bu minişi küçükken arkadaşlar LPS minişte sürekli görürdüm ve çok isterdim. Çok istediğim bir minişti hep yani. Ve bunu şu an <laughs> aldım. Gene en son aldığım bu eski seri minişler arasında. Bu minişi 20 yaşında almak nasip oldu. <laughs> Ve aldım. Çok tatlı değil mi? Ama minişin peki bir tık böyle şey gözüküyor ama bu sanırım hepsinde böyle yani. Bendekiyle alakalı bir sorun değil. Hepsinde böyle. Çok güzel bir miniş. Gerçekten çok tatlı. Ve böyle bir kurdele taktım. Yani çok cute yerim ya. Diyesim geldi. Benim minişlere yükselişim yalnız. Ay bunu gösterdik zaten. O şekilde. Bu da gene G7 aksesuarımız. Bunu ben neye takmıştım? Bunu short hair'imize takmıştım. Yeni seriden olan. Nasıl takmıştım? Böyle takmıştım. Şu an tek elle. Bu şekilde. Ay. Arkadaşlar birazcık sıcakladım da bir tık şey. Şu an gölgedeyim yani, ağacın altındayım ama bir sıcaklama geldi. Şu an hafif esiyor ama neyse. Bu şekilde oldu. Zaten fotoğrafım var Instagram'da.
Evet, şimdi kuş minişlerim... Aa, ne kadar düzenli gidiyorum ya. İstemsiz olarak düzenli gidiyorum. Bir tane minişimizin kurdelesi düşmüş. Hangisine taktım hatırlamıyorum. Önemli değil. Baykuş minişle fotoğrafım var. Instagram'a da TikTok'a da atmıştım. Baykuş miniş çok tatlı. Çok cute. Ya ben böyle şu kurdele olayını çok seviyorum minişlerde. Böyle kendiliğinden şu kurdele olunca mesela böyle kuş minişlerde oluyor. Kuzu minişlerde oluyor. Böyle pudul minişlerin böyle buralarında oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Bence çok tatlı. Mesela bu Himalayan minişte de var. Bu kalıpta da var zaten bu kurdele kendiliğinden. Çok tatlı duruyor yani. Çok hoşuma gidiyor. İşte böyle pembe bir baykuş. Çok sevimli. Ay. Yere düşürdük. Yere düşürdük. Gel bakayım. Evet, çok sistematik ilerlediğim için iki tane aynı kalıp kuş minişi sona bırakabilmişim. <laughs> Bu kalıbı ben bu arada çok seviyorum. Bence kesinlikle çok tatlı. Bu benim çocukluk minişim. Bu değil ama çocukken bende vardı ve bu minişi çok severdim. Tabii çocukluğumdan kalan değil ama işte sonradan aldım dolaptan ama. Yani bu minişi çok seviyorum. Görünce böyle çok nostaljik oluyorum o yüzden. Çünkü çok severdim. Çocukken çok oynardım minişle. Bu şekilde bir kuş miniş. Hangisi sizce daha güzel? Ama ben şu an bir tık bunu daha çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Böyle renkleri falan daha bir cute geliyor. Çok tatlı. Bu işlerde de tam böyle hani abla ya da böyle anne vibe'ı var böyle mesela miniş videolarında. <laughs> Çok tatlılar. Kurdeleler. Çok tatlı arkadaşlar değil mi ya? Of. Ama minişe bir bakmaya doyamıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Evet, bitirdik bu arada. Tüm minişlerim bunlardı. Geri koyalım minişlerimizi. Minişler de arkadaşlar burası sıcak. Şu an ben Bodrum'dayım. Ha, bu arada nerede olduğunu söylemeyi unuttum yazlığın. Yazlık Bodrum'da. Bodrum aşırı sıcak. Böyle 45 derecelere kadar falan çıktı ve hani burada gerçekten buharlaştık. Minişlerim de böyle. Yani ponilerim, minişlerim baktım böyle eriyorlardı <laughs> arkadaşlar. Plastikleri yumuşamıştı yani bildiğiniz. Yani G7'ların zaten bir tık yumuşak. Bildiğiniz böyle hani şey gibiler, sakız gibi böyle oynuyordum yani. Ama tabii bu şey kötü etkilemiyor yani. Havadan ötürü, hani sıcaktan ötürü, yoksa geri eski hallerine dönüyorlar normal olunca. Evet, hepsine baktık. Bunlar getirdiğim minişlerdi. Çoğuyla post atmadığımı <laughs> fark ettim. Bir de diyorum ki çoğuyla çektim. Çekmemişim arkadaşlar ama niye öyle hatırlıyorum ya? Ama şöyle, ben genelde çok çekip hepsini paylaşmıyorum ve böyle siliyorum hani. Aslında çoğuyla çekmeyi denedim yüksek ihtimal ve paylaşmadım yani. Yoksa böyle hatırlamam herhalde.
Neyse arkadaşlar, kapatalım. Evet, videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an 24, evet 25 dakika <laughs> oldu. Bakalım. Kesersem ki çok kesmeyi düşünmem herhalde. Çok kesmem. Doğal bir video, sohbet tarzında sizle konuştuğum bir video oldu. Bence güzel oldu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Çekiliş yapacağım. Lütfen Instagram'dan beni takip edin arkadaşlar. 3000 olalım. Direkt çekiliş yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.